Merhaba arkadaşlar, size bugün bir oyun tanıtacağım. Gods Unchained. Arkadaşlar oyun tamamen N F T oyunu. Yani şu anda haftada iki gün oynayaraktan size üç beş dolar, on dolar, on beş dolar, hani elinize gelen kartın şansına göre de değişen bir gelir elde etmenizi sağlıyor. Yani çok yüksek gelirlerle elde edilebilir. Yani neden olmasın? Dediğim gibi alıcısı olduktan sonra her kart satılabiliyor. Önce ben size bir kartın alım satım yerlerini tanıtmak istiyorum direkt. Şöyle söyleyeyim. Önce MetaMask cüzdanınızı açıyorsunuz. Var mı bilmiyorum. Hani çoğu kişi şu an N F T ile uğraşıyorsanız yüzde doksan vardır zaten. Hani MetaMask hesabı açıyorsunuz. Onu MetaMask cüzdanınıza bağlıyorsunuz. O da sizin yani şu eklentilerinize gözüküyor ama bilen insanlar için şu an onu göstermek istemiyorum. Eklentilerde vardır MetaMask. Direkt e, sizin cüzdan adresiniz oluyor. Oraya size özel kartlar oluyor. Ben şu an kendi kart, elimde satılmamış kartlardan göstereyim biraz. Şu şekilde kartlarınız oluyor. Oyun size bunu haftalık olarak veriyor. Haftalık eventler oluyor. Orada yirmi beş maç atıyorsunuz. yirmi beş maçta kaç tane kazandığınız oranına göre belli bir liste oluşuyor. O listedeki sıralamaya göre size desteler veriyor. Ona göre açıyorsunuz. Oradan da rastgele kartlar çıkıyor. Biraz da şansınız iyiyse böyle iyi kartlar çıkıyor. Yani bu kartlar çok iyi değil. Bunlar elimde kalan kartlar zaten. Çoğu iyi kartlarını sattım ben. Hani satılmamış kartlarım bunlar şu anda. Ya bunların fiyatlarını tamamen siz kendiniz biliyorsunuz. Mesela direkt gösterebilirim yani. Şu an mesela bu kartın satışını iptal edip satış listesinden çıkartacağım şu anda. Tekrar mesela satışını göstereyim size. Oyun oynadınız işte. Haftalık eventte de belli bir seviyeye ulaştınız. Oyun size hediye kartlar verdi. Bu, bu tarz bir kartınız çıktı. Oyunda istediğiniz işte diyelim ben Ethereum'dan satıyorum genelde ama siz de isterseniz dolar tokenlerinden ya da oyunun kendi gaz tokeninden satabilirsiniz. Diğer tokenler de var mesela Immutable, yani bu N F T borsasında kendi coinleri var. Ben direkt Ethereum daha güvenilir olduğu için Ethereum üzerinden alış satış yapıyorum. Diyelim ben buna istersem yani şu şekilde fahiş fiyatlarda belirleyebilirim. Tamamen fiyat sizin elinizde. Hatta biraz da satılmasını düşünüyorsanız, elde de çıkartmak istiyorsanız ona göre bir fiyat belirleyebilirsiniz. Ben mesela bunu elden çıkartmak istediğim için şu an Ethereum diğer doları bir buçuk dolar da olsa, bin beş yüz dolar olsa yüz elli, on beş, hemen hemen bir buçuk dolar gibi fiyata koydum şu anda aslında. Yani bunu buradan satışa koyacağım. Şu an çünkü bu kartların özellikle cidden kötü ve elimde kaldı, artık çıkartmak istiyorum yani. Neredeyse bir aydır şu kartlar satılmadı komik şekilde. Yani tamamen şans aslında ya. Benim ilk ele, hafta elime gelen kartların hepsi iki gün bile durmadan satıldı yani. Tanesini on on beş dolardan sattım. Direkt ilk hafta beş dolardan elli dolar gibi bir gelir elde ettim. Ama şu anda elimde kalan kartlar mesela onun haricinde gelen kartlarım hiç güzel gelmedi. Yani bunlar şu anda çok ederi olmayan kartlar.
Yani kartın alış satışları bu şekilde. Yani isterseniz kendinize kart almak isterseniz buradan istediğiniz herhangi bir kartı alabiliyorsunuz. Yani güçlü kart, eğer oyuna yeni başlamışsanız güçlü kartlarınız almak istiyorsa buradan alış satış yapabilirsiniz. Ya da mesela oyun içinde direkt şuradan Buy Packs ben girip gösterelim. Oyunun direkt mesela yüksek dozda böyle kart desteleri var orada. Satın alma da gerçekleştirebilirsiniz. Ama ben bunları hiç tavsiye etmiyorum. Onu da direkt kapattım. Gelmeden kapattım hatta. Benim tavsiyem oynayarak zaten oyundan size level atladıkça şu mesela oyun içi leveller var. Size bir dest oyun içinde kullanabileceğiniz ücretsiz kartlar veriyor zaten. Hani bu şekilde onlarla oynayaraktan da zaten kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani şu anda çok para yatırmanın da bence bu oyunda çok büyük vasfı yok yani. Oyun, şu an direkt oyuna girip göstermek istiyorum aslında. Aslında şu an tanrıları da göstermedim. Bakayım göster. Burada çeşitli tanrılar var. Direkt oyunu buldum. Onu gösteremedim. Çeşitli tanrılar var. Yani şu an isimleri aklıma gelmiyor. Her tanrının bir özelliği var. Benim şu an sevdiğim tanrı biraz daha Viking kartla oynanan bir tanrı. Sevmemin en büyük özelliği hem Viking kartlarının güzel yani olmasından yana tanrının kendi özelliği. Her tanrının da kullanabildiği kendi özelliklerinden birisi mesela. Şu an oyuna girdiğimde direkt göstereceğim o özelliklerden birini. Bunun ben en sevdiğim yanı direkt oyunda karşı tanrıya iki hasar verebilmesi her round size geçtiğinde. Bilmiyorum daha önce Yu-Gi-Oh oynadı, oynanlar var mı aranızda ama Yu-Gi-Oh tarzı bir oyun. Yani kart oyunu tamamen. Mesela aynı, karşıdaki kişi de aynı tanrıyı kullanmış. Mesela her tamamen İngilizce bir oyun. Mesela bunun özelliği sizin her yazıyor zaten burada İngilizce terimler. İşte sizin her yaratığınıza ben bunu seçeyim. Yaratığınıza bir güç veriyor ama bir canını azaltıyor. O yüzden çok kullanmıyorum mesela. Bu da birebir gücünde bir yaratık çağırıyor. En iyi özelliği bence bu. Mesela bunu istemiyorum mesela. Bu kartı buradan değiştirebiliyorum. Size rastgele deseniz başka bir kart veriyor. Bunu, bu fena değil aslında. Şunu değiştireyim. Aslında o değiştirmesem daha iyiydi ama. Hmm, bunu tekrar değiştirmek istiyorum. Aradığım bir kart var ya. Bulamadım ama. Bu da fena değil. Ya bunun özelliği de sonradan bunu eğer oyundayken sonradan çağırdığım her yaratık bir güç elde ediyor. Mesela o her kartın farklı bir özelliği var. Üstünde yazıyor. Mesela Blitz özelliği güzel bir özellik. Direkt oyuna sürdüğünüzde zaten şurada hemen yazıyor. A card with Blitz can attack creatures the turn is played but not those. Ya demek istiyor ki ben bunu oynadığımda direkt herhangi bir yaratığa saldırı yapabiliyorum. Oyun sizin turunuzu beklemeden ama Tanrı'ya saldırış yapamıyor. Ben bu yaratığın ölmemesini istemiyorum. Şu an şöyle bir hemen canla vereceğim. O kartta yaratıkları güçlendirme kartıydı. Bu şekilde adamın direkt oyun başında kartını oyundan çıkarmış olduk. Bakalım. Oyuna normal kartlar oynadığınızda bir tur oynayamıyor. Hani bir dahaki tur ele size geçtiğinde oynayabiliyor. Tabi bu tarz Blitz kartlarının direkt oynama özelliği var. Oyuna bir de büyük kartları var.
Bakalım karşı hamle ne yapacak? Hmm. Direkt eli bize verdi. İyi. Benim işime gelir bu. Ben direkt oyunun tamamen amacı karşıdaki otuz can olan tanrıyı öldürmek yani. Yani şu an yaratık sabaha kadar yaratık kesin burada. Eğer karşı tarafın tanrısını öldüremezseniz oyun devam ediyor. Yani mesela Afterlife özelliği var. Bu da öldükten sonra birebir gücünde bir yaratık çağırıyor kendisinin yerine. Güzel bir özelliği var. Şöyle yapalım. Ben mesela oyunun direkt amacı tanrıyı öldürmek olduğu için direkt adamın tanrısını saldıracağım yani hiç böyle yaratıklarla uğraşmayacağım. Frontline özelliği olan yaratıklar var. Şu an illaki oyunda birazdan oynayacaktır. Backline var mesela. Backline özelliği buradaki yaratıklar varken buna saldırış yapamıyorsunuz. Frontline'da ne kadar tanrıya da saldıramıyorsunuz. Mesela bu oyundayken adamın tanrısına saldırabilirsiniz. Diyelim karşıda var mesela bu özellikle bir kart. Adamın tanrısına saldırabiliyorsun. Ama frontline var mesela. Frontline varken hem tanrısına hem de herhangi bir yaratığa saldıramıyorsunuz. Önce saldırmanız gereken karşı tarafın o frontline özellikli kartını oluyor. Yani şu bu frontline anlatıyorum mesela. Bu frontline'miş mesela. Frontline özelliği olan kartlar olduğu sürece buna saldırmadan herhangi bir yaratığa saldıramıyorsunuz. Yani koruma için inanılmaz güzel bir kart. Tabii bunda alakarttan çok kart var aslında. Onları da bilmiyorum. Hani denk gelir mi ama oyun içinde. Hmm, mesela bu kartın sayesinde bayağı güçlendirmiş oldu destesini. O biraz kötü oldu aslında. Şurada mesela mana değerleri var. Her kartın bir mana değeri var şu sol üstünde. Bu mana değerine göre oynayabiliyorsunuz. Yani şu şekilde her turda bir mananız artıyor. Mesela beşten sonra iki seferde bir mana artıyor. yediye çıkarken de öyle. sekizde üç roundda bir çıkıyor. Ama bu oyunun şeyine göre değişiyor biraz. Neydi bu? At the start your turn. Aslında bu çok mantıklı bir kart olabilir. Ama şu an biraz oyun kilitledi aslında adamın yaptığı hareket. Şu şekilde yapalım. Ben buna bir iki vuruş özelliği vereyim. Onu direkt tanıyamıyorsam ya. Şöyle yaptım ya. Şunu alacağım. Bununla bunun bir tanesini şöyle yok etmiş olacağım. Şunu yok edeyim ya.
Ya da vurdum bunu. Ya bunu yok etmemdeki sebebi her vuruştan sonra bu canını arttırıyor. Yani oyunu durdukça kendi gücü sürekli artan bir karttı. Bunun özelliği de aslında her çağırdığım yaratıklardan bir can geliyor. O özelliği de aslında benim canımı sıkıyor ama bende de oyunda şu an olduğu için aslında eşit durumda duruyoruz. O beni çok da bir negatif yönde etkilemediği için şu an onu öldürmek istemedim. Bakalım onun hamlesi ne olacak. Mesela frontline çağırdı ama bunun yanındaki karakter frontline oluyor. Dediğim gibi frontline varken, bu oyundayken mesela ben direkt bunlara saldıramıyorum. Yani şu kartı da mesela güçlü bir kart. Yani çok kötü oldu mesela bu durum. Bir de güçsüz bir kart da beni çok şu an elimdeki oyun içindeki güçlü bir kartımı oyundan çıkar. Bakalım. Şu anda turu bana vermesini bekliyorum. Hani buradan turu karşı oyundayken mesela sıra bana geldiğinde tıklayaraktan turu karşıya veriyorsun. Hmm. Ses bir gitti geldi sanki ya. Şu an fark ettim onu ama. Hmm. Ne yapalım? Şu şekilde yapalım. Bunu oynayacağım. Bir de bunu oynayıyorum. Direkt tanrısını oynuyorum arkadaşlar. Hiç yani adamla bir işim yok. Zaten direkt tanrısı dokuz canı kaldı. Hani şu anda zaten her el iki iki vuruyor. Eğer oyun adama geçtiğinde zaten benim eğer oyunu ki seçtiği tanrı yeteneği de çok kötü bence. Hani hiç birebir hiçbir özelliği yok. Yani şu an oynadığı kart bir tık güzel. Ama bir dahaki tur beklemek zorunda. Zaten o turu geldiğinde yani illaki ona bir müdahale etmiş olurum yani. Şu an zaten sıra bana geldiğinde bu bütün tan askerleri bir hasar yiyecek. Bunun özelliği bu. Gördüğünüz gibi. Mesela benim oynayacağım şu. Ben direkt oyunu bitirmeye hiç ya. Adamla bir işim yok yani. Bir dahaki tur oyun bitti yani. Aslında direkt ana tanrıyı oynarsanız oyunlar hiç uzun sürmüyor. Yani ben yirmi beş oyunu çok rahat yani bir gün içinde bitirdiğim oluyor. Yani saat olarak şu anda net bir şey söyleyemem. Hani kestiremedim aslında biraz ama bakıyorum yani. Şu an oyun bitti zaten. Herhangi ne yaparsa yapsın buradan döndüremez yani. Elinde eğer tanrısına herhangi bir can basabileceği bir yeteneği yoksa oyun bitti yani. Şu an tamamen oyun bittiği için öylesine duruyor yani. Tamamen keyfi. <laughs> Biraz da rakibi kızdırmak için. Bu da oyun içinde konuşma yok. Çok güzel. Yani karşıdaki kişi sizi demoralize edecek ya da hakaret edebilecek bir durum yok. Oyunda sadece bu tarz emojiler kullanabiliyorsunuz yani. Tamam. Oyunda konuşma platformu olması bence çok güzel. Yani bu tarz bir oyun olduğu için.
Hadi ya. Ver round'u. Hı, oyun direkt bitti arkadaşlar. Ben oynamama bile gerek kalmadı. Dediğim gibi oyunda bu aslında kazanması gayet kolay.